Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Kerem Bürsin'in yeni çıkacak dizisi hakkında bilgiler vereceğiz. En son haberleri ifade edeceğiz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kerem Bursin yeni bir diziye başlıyor biliyorsunuz ki. Bu dizi yabancı hayranları tarafından da aşırı ilgiyle bekleniyor. Ya Çok Seversen isimli Kanal D'de yayınlanacak olan romantik komedi dizisinden ilk fragman yayınlandı. Dizinin 6 Temmuz Perşembe akşamı ilk bölümüyle izleyicilerin karşısına çıkacak olması bekleniyor. Kerem Bursin hayranları özellikle de hikaye içindeki Ateş karakterinin nasıl birisi olduğunu çok merak ediyor. Hafsanur Sancaktutan ile Kerem Bursin uyumu konusunda da sosyal medya ortamında çok olumlu bir tablo çıktı. Ya Çok Seversen dizisi özellikle de yurt dışındaki Türk dizisi hayranlarını fazlasıyla etkiledi. Kerem Bürsin'in uzun bir aradan sonra yeniden romantik komedi hikayesiyle ekrana dönecek olmasının heyecanı Türkiye sınırlarını çoktan aşmış bulunmakta. Ya Çok Seversen isimli dizi sosyal medyada yapılan paylaşımlara bakıldığında yabancı dizi hayranlarının büyük ilgi gösterdiği net olarak anlaşılmakta. Farklı dillerde paylaşımlar yapan ve dizinin heyecanını duygusal sözlerle aktaran izleyiciler Kerem Bürsin'e duydukları sevgiyi de diziye ilgi olarak yansıtıyor. Binlerce paylaşım ile başlayan bu destek dizinin yayına girmesinin sonrasında artarak devam etmesi de bekleniyor. Bu durum Kerem Bursin etkisi olarak değerlendirmek yanlış olmasa gerek. Ya Çok Seversen dizisi bu anlamda sosyal medyada en çok desteklenecek yaz dönemi yapımlarının başında gelecek gibi de gözüküyor. Başrolde yer alan iki oyuncunun dizideki uyumu, enerjileri ve ortaya çıkacak olan sinerji projenin başarısında etkili olacağı benziyor. Hayatını kendi ayakları üstünde yurt dışında geçiren ve kimseye güven duymayan bir karakter olan Ateş'in insanları kandırarak para kazanma yolunu seçen Leyla ile yolunun kesişmesiyle romantik komedi hikayesi başlayacak. Leyla gerçek ailesini hiç tanımamış birisi ve insanları kandırmak üzere her türlü numarayı yapabilir. Ateş ise güven duyma konusunda yaşadığı sıkıntılar ile yüzleşecek. Ateş ile Leyla'nın birbirlerine zıt karakterlerinin çarpışacağı heyecanlı, romantik ve komik anıların yaşanacağı Ya Çok Seversen dizisi 6 Temmuz Perşembe günü izleyicilerle buluşmayı bekliyor. Umarım siz de severek izlersiniz hayran duyduğunuz karakterleri. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız da çok sevinirim. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın.